Selamlar dostlar, uzun süredir video atamıyorduk. Yani bize göre uzun bir süre. Geri dönüşümüzün şerefine arkadaşlar yorumlarda sizler için ufak ama güzel bir çekiliş düzenledik bu videodaki sponsor sunucuyla beraber. Ayrıca sunucuyu beğenirseniz arkadaşlar sizlerin kullanabilmesi için bir kod oluşturduk. Sunucunun sitesinden gidip beş yüz T L'lik bu kodu kullanabilirsiniz. Kodumuz LOL. Hadi bakalım, sizlere iyi seyirler diliyorum. Tekrardan selamlar gençler, ben yagizlol. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber sunucu tanıtım serilerimize devam ediyoruz. Yine arkadaşlar bir Türk sunucusundayız. Ancak bu sefer çok değişik bir Türk sunucusundayız. Hayatımda ilk defa gördüm desem yalan olur. Çünkü arkadaşlar her videonun başına hayatımda ilk defa gördüm diyorum. Bu seferki şeyi daha önce görmüştüm ama böylesini görmemiştim. Arkadaşlar mesela neden bahsettiğimizi şu an size gösterebilirim. Umut, ne yiyorsun kardeşim bugün yemekte?
Kardeşim ben bugün pizza yiyorum.
Bir pizzanı göster bize. Bir ye bakayım kardeşim pizzanı.
Kardeşim ben acıkmamışım ama.
Ya sorun değil kardeşim, al sen bir ayran iç. Dur ben bir ayranımı içeyim.
Ver ver.
Löm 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 löm. Oh.
Pasta var mı?
Arkadaşlar bugün değişik bir sunucudayız. Gerçek hayat Minecraft sunucusundayız. Nasıl yani gerçek hayat diyeceksiniz? Arkadaşlar bu sunucuda pizzacı var. Arkadaşlar şehir merkezindeyiz şu an. Şurada mesela pizzacı var. Buraya gelip pizza alabiliyorsunuz. Astronotlar var. Burası Mars. Mars'ta deneyler yapmak için buraya geldik. Futbol sahası var. Bekle kardeşim, sıra bende, sıra bende. Oo!
Ne lan?
Direkt gol lan, direkt gol. Hadi. Arabalar var. Aa, yarış arabası spamladı lan. Oğlum adam gidiyor gidiyor.
Oğlum aç.
Aha, çok iyi. Ve de arkadaşlar bir sürü nice nice şeyler var. Arkadaşlar dedim ya burası bir gerçek hayat sunucusu diye. Şu anda oyunumuzun arkadaşlar parkına bakıyorsunuz. Burada insanlar gelip salıncakta sallanabiliyor. Kaydıraktan kayabiliyorlar. Oturup sohbet edebiliyorlar. Ve etraflarında da arkadaşlar dolusuyla dükkan var. Şurada milli piyango var. Şurada çanta dükkanı var. Oradan çanta alabiliyorsunuz. Hatta ben size çantayı göstereyim. Şöyle çanta alabiliyorsunuz mesela. Çantayı arkadaşlar açıp içine eşya vesaire koyabiliyorsunuz yanınızda fazladan taşıyacaksanız. Ve burada görüyorsunuz cep telefonum var. Oyuna birebir cep telefonu eklemişler. Bunu direkt videonun başında size göstermek istiyorum. Çünkü cep telefonuna eklenmiş bir sunucu hiç görmedim. Umut!
Geldim geldim. Neredesin?
Kardeşim bana bir WhatsApp'tan mesaj atsana telefondan ya.
Atıyorum gene aynı espri yapmayacağım. Bu sefer düzgün atıyorum.
Hadi hadi at at. Arkadaşlar telefonumuz var. Umut WhatsApp'tan mesaj atarken size telefonu göstereyim.
Attım.
Tamam, senin mesajına da şimdi bakacağım. Arkadaşlar telefonumuzda navigasyon var. Navigasyonla gideceğiniz bir yeri seçebiliyorsunuz. Örnek göstereyim size hemen arkadaşlar. Mesela ben buradan kazino var. Kazinoya gitmeyelim, kötü abi. Biliyorsunuz böyle şeyleri sevmem ben. Hastane var. Ayağınız kırılabiliyor oyunda yüksek bir yerden düşerseniz. Ayağınızı diyelim kırdınız. Hastaneye gitmeniz gerekiyor. Telefondan arkadaşlar hastaneyi seçiyorsunuz ve oyuna şu anda önümüzde gördüğünüz gibi beyaz bir ok geliyor. Beyaz bloklardan oluşmuş bir ok var. Bu oku takip edip arkadaşlar hastaneye gidebiliyorsunuz. Sürekli hareket ediyor ve ok size hastaneyi gösteriyor. Ve map'te olan her şey için bunu seçebiliyorsunuz. Oyunda arabalar falan var ya. Arabaya binip arkadaşlar gidebileceksiniz. Çok güzel, çok tatlı bir şey. Aynı şekilde gelip buradan navigasyonu da durdurabiliyoruz. Ne attım ben Umut? Ayak bandajı.
Bilmiyorum ki.
Aa, tabii ben bunu kullanamıyorum kanka. Meslek seçmen lazım. Oyunda meslekler var. Sen doktor olmazsan bunu kullanamazsın kanka. Sen bir git doktor ol. Bir altı yıl oku sonra gel kanka. Attım ben sana geri bandajı.
Kanka adam beni ezdi.
Aa, arabayla ezdi lan. Dur arkasına atlayayım bir. Vınla bakayım kardeşim sen şöyle bir. Ar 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 Kanka Tugay'ın araba biraz ağır çekimde gidiyor ya.
Oğlum bu ne?
Aa, yarış arabası spamladı lan. Oğlum adam gidiyor gidiyor.
Oğlum aç.
Aha, çok iyi. Arkadaşlar kurucu bizi şimdi futbola getirdi. Ben arkadaşlar mavi takıma geçtim. Umut da kırmızı takıma geçti. Umut hazır mısın kardeşim? Senin iki tokatlayayım ben.
Hazırım kardeşim, yeneceğim seni, gel.
Hadi başladım oğlum, topu aldım ayağıma. Lan oğlum gel lan buraya.
Ya topa vuramıyorum.
Gel lan buraya. Lan top benim kaleye gidiyor lan lan lan.
Hadi.
Arkadaşlar topa basılı tutarak topu uzağa kaldırabiliyorsunuz. Aşırtma yapabiliyorsunuz. Ara pas atabiliyorsunuz ama Umut golü attı maalesef. Bu kötü oldu. Bekle kardeşim, sıra bende, sıra bende. Oo, direkt gol lan, direkt gol.
Ne lan?
Hadi hadi. Hayır hayır.
<chuckles>
Ya oğlum senin ben var ya. Hayır hayır dur lan dur, kendi kaleme götürüyorum. Aa, top benden sekti.
Lan dur, hayır hayır hayır.
Dur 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 dur. Kafama çarptı oğlum, dur. Abi dur.
Kafama çarptı.
Dur dur, kafa topu kafa topu. Ya oğlum gene kaleye gidiyorsun.
A, geçti.
Hayır hayır dur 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 dur. Dur. Lan. Lan kendi kaleme gol attım ya. <laughs> O zaman sıradaki oyunumuza doğru geçelim.
Ge
Sizi gelin ben bir astronot olup Mars'a götüreyim. Arkadaşlar şu anda NASA'ya geldik. Burası NASA. Map'ten seçip siz de gelebiliyorsunuz buraya. Siz de uzaya çıkabiliyorsunuz. Hatta bir köprüden falan geliyorsunuz buraya. Az önce hatırlarsanız Umut bana WhatsApp'tan mesaj atmıştı. Onu bir göstereceğim size. Unuttum ona bakmayı. WhatsApp'a tıklıyorum telefondan abi. Buradan Umut'u seçiyorum. Ve Umut en son WhatsApp'tan kardeşim nasılsın yazmış. Ben de ona lan Umut yazdım. Şöyle chat'e yazıyorum. Kardeşim gel Ay'a gidiyoruz. Abi bir de diyorlar ki Türkler uzaya çıkamayacak. Bekleyin kardeşim, geliyoruz. Umut gel oğlum. Arkadaşlar burası NASA. Umut şu an müdüre geldi. Astronot olmak için kaydoluyor. Umut tıkla onu, o seni kaydedecek kardeşim. Aha astronot oldum. Mesleğin astronot oldu. Gel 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 uzaya çıkacağız gel.
Ha, gördün mü?
Arkadaşlar şu anda uzay mekiğine doğru çıkıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aha da uzay mekiğine geldik. Kardeşim şuradan bir uzay mekiğine doğru gidelim. Şuradan bir astronot kaskı alıyorum arkadaşlar. Giydim kaskımı da. Hadi uzay mekiğine çıkıyoruz. Kanka gel gel, yukarıdayım gel.
Geliyorum.
Bak şimdi burası uzay mekiği, şöyle bir camdan bakayım. Dünyayı son kez görüyoruz arkadaşlar. Gel gel, üç deyince tıklıyoruz, uzaya gidiyoruz. bir, iki, üç. Aha da geldik.
Ne oldu şimdi?
Kardeşim uzay istasyonuna geldik şu anda. Arkadaşlar şurası bizim uzay istasyonumuz. Burası dünyaya iniş yerimiz. Buradan geri çıkabiliyoruz galiba. Gel buraya, bu seni geri çıkartıyor kanka. Hop diye bak geri atıyor. Arkadaşlar burası çok karanlık çünkü şu an güneş buraya vurmuyor. Burası Mars. Mars'ta deneyler yapmak için buraya geldik. Burada ev yapabilir, toprak toplayabilir, çeşitli arkadaşlar oyunla ilgili çalışmalar yapabiliriz. Bak şuraya bir meteor düşmüş mesela. Aa sandık var lan orada. Biri mi koymuş onu oraya?
Galiba.
Bu arada arkadaşlar Mars'ta niyedir bilinmez kütle çekim kuvveti şu an çok az ve gördüğünüz gibi uçabiliyoruz. Yani kolay zıplayabiliyoruz. Biz gideriz Mars'a diyecektim, önümden bir şey geçti abi, vurdu. Kurucu şuraya bir şey düşürttü arkadaşlar. Bunlar normalde Mars'a düşen şeyler. Artık Mars mı derseniz, Ay mı derseniz, ne derseniz. Bir sürü şey var, değerli taş var. Umut saldır oğlum.
Kanka neye saldırayım?
Kanka zümrütler düştü, zümrütleri toplasana.
A!
Oğlum şuraya uzaylı düştü lan.
Uzaylı düştü ne abi?
Ana. Oğlum uzaylı düştü düştü bak, uzaylı var. Lan saldırıyor bu.
Oğlum yener.
Öldüm öldüm.
A!
Bak astronotlara kötü davranıyorlar abi.
<chuckles>
Hashtag astronotlara iyi davranın.
Evet, dünyaya geri döndük öldüğümüz için. Arkadaşlar şehir merkezindeyiz şu an. Şurada mesela pizzacı var. Buraya gelip pizza alabiliyorsunuz. Ayrıca o pizzacıda çalışıp para da kazanabiliyorsunuz. Şurada depo var abi. Depoya arkadaşlar kendi eşyalarınızı koyabiliyorsunuz gelip. Burada güvenli oluyor ölseniz de. Ve depoyu yükseltip böyle envanterinizi falan da yükseltebiliyorsunuz. Diğer sunucularda var ama burada şey böyle sabit bir yere yapmışlar. Slash chest falan yok. Bayağı bildiğimiz depo var burada. Gerçek hayattaki gibi. Şurada hastane var. Burası da karakol abi. Polisler falan da var oyunda. Mesela banka soyabiliyorsunuz. Soyarsanız abi polis sizi tutukluyor. Hatta soyalım bir yere. Yani günahtır ama bir gösterelim işteyse. Umut.
Efendim?
Banka mı soyalım, kazino mu soyalım yoksa otel mi soyalım?
Bence biz bir kazino soyduk.
O zaman hemen bir kazinoya gidelim. Telefondan açıyorum abi kazinoyu. Tamamdır arkadaşlar, navigasyonu da ayarladım. Arabayı da çaldım. Hemen şöyle bir kazinoya doğru gidiyorum. Okları takip ederekten kazinoya gideceğim abi. Hakikaten bu araçlar bu arada şehir içinde işe yarar. Solda da petrol ofisi var. Arabaya gaz falan koymak için. Tüplüyse falan tüp koyarsınız arkadaşlar artık.
Gelmedik mi?
Kanka biraz daha yolumuz var. Ok gösteriyor. Şöyle bir, bir kilometremiz falan kalmış. Aa, biri yarış arabasıyla bizi geçecek şimdi Umut. Aha da geldik güzel kardeşim. Burası kazinomuz. Hoş geldin. Buraya gelince direkt navigasyon kapandı abi. Umut ben şimdi kardeşim kumar oynayamıyorum biliyorsun hani. Günahtır kardeşim. Sen istiyorsan bir şurada oyna.
Tabii ben senin için halledeyim kardeşim.
Kardeşim bir bas bakayım ona. Aa, slot makinesi çalıştı. Yalnız kardeşim buradan kazandığın parayı bir kuruma bağışla sen ya. Şimdi sen çok kumarbaz bir herif olduğun için.
Bak beni niye öyle nitelendirdin?
<laughs> Kazanamadı zaten, kaybetti abi.
Ne kazan?
Abi kumar kötüdür, oynamayın arkadaşlar. Oğlum dur, bağımlılık yaptı, daha oynama yeter.
Kazanacağım dur.
Aa, ben kumar kötüdür demiştim. Tamamıyla Umut'un sorumluluğu arkadaşlar bu. Ben bırakıyorum.
Kamu spotu yaz üstte kumar kötüdür.
<laughs> Kumar kötüdür dedim ve şu an bankayı, pardon kazinoyu soymaya girdim arkadaşlar. Arkadaşlar böyle her kurumun üstünde labirentler var. O labirentlerin sonunda o kurumların bankalarına ulaşıyorsunuz. Bankaya girip arkadaşlar kurumu soyabiliyorsunuz. Arkadaşlar labirenti bitirdiğimizde burada kasası var. Mesela kasayı soyuyorum hemen. Soyuluyor diyor. Yalnız soyduktan sonra anında kaçmanız lazım. Kaçamazsanız oyundaki polislere bildirim gidiyor. Polisler gelip sizi tutukluyor. Hemen şuradan arkadaşlar kaçıyorum. Tamamdır. Şuradaki kapağı da açayım. Lan açamadım. Tamam çıktım, güzel. Umut da aşağıda arkadaşlar kumar oynasın. Günah günah. Kardeşim motoru çalıştır, geliyorum. Polisler gelmeden kaçmamız lazım. Neredesin? Umut atlıyorum kardeşim hazırsan.
Kardeşim atla bekliyorum.
Kardeşim motoru seri çalıştır, seri çalıştır. Dur şöyle bir tarzanlık yapayım. Şöyle atlıyorum. Hop geldim. Selamünaleyküm. İyi, ayağımı kırmadım.
Atla atla.
Kanka arkana başka biri binmiş. Arabana biri binmiş. Kaç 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 kaç.
Bastım bastım bastım.
Oğlum adamın Ferrari'si var lan. Polis geliyor, polis geliyor. <laughs> Kaç oğlum kaç. Neyse iyi kurtulduk bugün de abi. Kardeşim şurada bir yere bırak bizi. Biz bu çaldığımız paraları bir hesaplayalım. Aa, apartmanın şeyi var böyle güzel. Parkı var. Arkadaşlar çaldığımız paralarla bir de ev alacağız şimdi. Sunucuda arkadaşlar evleri kendiniz yapmıyorsunuz. Tabii evin içini ve dışını dekorasyon edebilirsiniz ama sunucunun içinde arkadaşlar evlerin olduğu toplu yerler var.
Mesela burası arkadaşlar bir mahalle. Telefondan buraları seçip gelebiliyorsunuz. Herkesin burada evleri oluyor. Komşunuzun falan evi oluyor. Kimse kimsenin evine karışamıyor. Ama satın almanız lazım. Mesela ben bu ev otuz biri sıcı sıcı satın aldım, artık fake Yagizol'ün evi oldu arkadaşlar. Tabi bunlar kiralık. otuz gün boyunca kiraladım. otuz gün sonra yine gelip arkadaşlar burayı kiralığımı arttırmam lazım. O zaman arkadaşlar son kez sizi de şöyle bir asfaltları ağlatalım. Umut gel kardeşim arkaya. Garaja gel.
Geliyorum.
Aa, buna binemiyorsun ama Umut ya. Bu tek kişilik de gülüm ya.
Beni de al, beni de al.
Bir binmeyi dene. Yok kanka, buna binemezsin. Kurcu sana da bir tane verirse artık yetişirsin bana. Rally'e çıkıyorum kardeşim ben. Hadi Allah'a emanetsin, görüşürüz. Bak bak yayan geliyor, koşarak geliyor arkamdan. Yazık yazık.
Lan böyle olmuş ya.
Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Bu arada bakın şurada birisi evini değiştirmiş. Çok daha güzel yapmış. Sevdim bu eve. Sonraki videolara kadar arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Adımın da anlama geldiği gibi o güzel yüzünüzden o güzel gülüşünüzü umarım hiçbir zaman eksik etmezsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın.